Türkiye Kültür Günleri kapsamında Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta Türkiye Dokuma Atlası sergi ve defilesi düzenlendi. Defilede Türkiye'nin zengin dokuma kültürünün en güzel örnekleri tanıtıldı.
Anadolu dokumacılık sanatı modern tasarımlara sahip çizgilerle buluştu, ortaya çıkan kıyafetler Türkmenistan'da tanıtıldı. Aşkabat'ta Türkmenistan Devlet Güzel Sanatlar Akademisi, Aşkabat Büyükelçiliği ve İstanbul Beylerbeyi Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü'nün ev sahipliğinde Türkiye Dokuma Atlası sergi ve defilesi düzenlendi.
Türkiye Dokuma Atlası projesi Emine Erdoğan hanımefendi himayelerinde yürütülen Anadolu'nun geleneksel kumaşlarını, miras kumaşlarını kayıt altına alan ve güncel tasarımlarla buluşturan çok önemli bir projedir. Bugün Türkmenistan'da da Türkiye Dokuma Atlası'ndan oluşan kumaşlarımızdan bazı seçkileri getirdik.
Etkinlikte Türkiye'nin farklı noktalarından getirilen ve doğal malzemeden üretilen el tezgahlarına dokunan kumaşlar sergilendi, kıyafetler düzenlenen defile ile tanıtıldı.
Kadim kültürümüzü tekrar gün yüzüne çıkartan ve tekrar günlük hayatta kullanılabilir hale getirecek, e, yeni nesillerin de ilgisini çekecek şekilde e, projelendirilen e, bu güzel etkinliği biz Aşkabat'ta, Türkmenistan'da, Türkiye Kültür Günleri çerçevesinde gerçekleştirebilmiş olmaktan dolayı büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum.
Kıyafetler katılımcılardan tam not aldı.
Сегодня были показаны
Bugün bana çocukluğumu hatırlatan kumaşları gösterdiler.
ткани, которые мне напоминают детство, их обработки, какие, какие там узоры, качество тканей, то, что они из натуральных волос.
Harika işlemeler, modern desenler ve doğal kumaşlar. Bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü bir modacı olarak her zaman tarihi kıyafetlerimizi yeni bir görünümle göstermek istemişimdir.
Etkinliğin iki ülke moda evleri arasında ortak projelere kapı aralaması bekleniyor.